Görüyorsunuz işte Gençlerbirliği 3. sırada, ikinci ya da direkt çıkmaya oynuyor. Burada oynadığımız işte yani bizim takımlarla işimiz yok kesinlikle. Dediğim gibi Karagümrük şu an ikinci, burada çok üstün oynadı. İşte Ankaragücü diyeyim, işte diğer takımlar hemen hemen bütün takımlara karşı üstün oynuyoruz. Pozisyonlar buluyoruz. Biz geldiğimizden beri iki maçın dışında çok kötü bir performansımız yok. İçeride dışarıda bir şekilde oynamaya çalışıyoruz. Bazen dışarıda pozisyonlar bulamıyoruz ama bugün gerçekten geçen hafta Erok maçı da dahil. Müthiş bir oyun var. 3 puan hak eden taraf biz alamadık ama işte bu da bizim direncimizi bizi kırıyor. Oyuncuların performansını düşürüyor. Zaten zeminimizi söylemeyeyim hiç. Bakın yine bugün Poco Erce sakatlandı. Rakip takımdan da oyuncu sakatlandı. Yani her hafta oyuncu kaybediyoruz. Ama dediğim gibi tekrar bugün inanılmaz üzgünüz. Yani inanılmaz üzgünüz. Yani çocuklar soyunma odasına girdi. İnanılmaz üzgünler çünkü onlar da biliyor hak ettiklerini. Maalesef hak ettiğimiz bir galibiyeti daha alamadık. Geçen hafta da öyle. Yani oyun adına inanılmaz şeyler. Rakibi analiz etmişiz. Yani rakip attığı golde bile onu bile analiz etmişiz, yemişiz ama müthiş işler yaptı çocuklar. Canı gönülden tebrik ediyorum. İnşallah dirençleri düşmez. Çünkü artık oyunu geçtim. Yavaş yavaş gelelim rakip takımın 12. oyuncusuna. Her hafta biz rakiplere karşı 12-11 oynuyoruz maalesef. Yani bunu bakın mübarek aydayız. Birinin hakkını yiyecek bir adam değilim, birinin hakkında kötü konuşacak bir adam değilim. Hak hukuku gözeten bir insanım. Tabii ki de yanlışlarım vardır insan olarak ama şunu net söyleyeyim size. Yani biz çoğu maçta 12-11 oynuyoruz. Yani sürekli dile getirmek de istemiyorum. Hoca bahanemi buluyor. Yani bugün yensek de ben yine aynı konuşma yapacaktım. Yenilsek de aynı konuşmayı yapacaktım. Çünkü yani bakın tek tek biraz sakinleştim. Yavaş yavaş konuşayım. Biraz anlaşılır olsun. Penaltı pozisyonu olabilir. Takdir haklı. Bence penaltı değil. Diyelim penaltı. 5 dakika incelediler. Yani net penaltı olan hemen çat verir düdüğü. Yani artık 20 tane pozisyonun içerisinde bir tane yani nasıl penaltı veririz arıyorlar. Verdiniz penaltıyı. Kalecimiz kurtarıyor. 5 dakikada inceliyorlar. Penaltıyı nasıl iptal bir daha tekrar oynatabiliriz diye. Bunun düşüncesindeler. Yani art niyet değil mi var? Yani bariz yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Yani bizim 3-4 tane yani penaltılarımız var. Ben göremedim ama net penaltılarımıza vermiyor. Bize olduğu zaman hemen düdüğü çalıyor, başlatın, bir şey yok. Rakip kaleciler buraya geldikleri zaman oyun haklarıdır ama bir şeyi vardır. Bunun da bir edebi vardır. 6 pasta faul yapıyoruz, kaleci 18'den kullanıyor. Bizim oyuncu taç atacak bir metre ileri adım atıyor, hemen geri yapıyor. Yani oyuncuya diyor ki geriden at.
İnanılmaz. Girdim soyunma odasına, bütün oyuncular 100 tane pozisyondan bir tane takdir hakkını bize kullanmıyor yani hakemler. Yani işin açıkçası 12-11 oynuyoruz. İşimiz çok zor ama biz elimizden geleni yapacağız. Playoff'a kalacağız inşallah. Çünkü bakın, oyun olarak bakın, performans olarak bakın, enerji olarak bakın. Ya bu takım hak ediyor. Ama engellemeye çalışıyorlar. Bir şekilde Allah'ın izniyle gideceğiz. Hak bir şekilde bulacak hak edeni. O yüzden biz buna inanıyoruz. Tekrar tekrar söylüyorum. 12-11 oynuyoruz her zaman ama yapacak bir şey yok. Biraz daha oyunumuzu geliştireceğiz. Biraz daha üstüne koyacağız. Gerekirse 12 kişilik oynayacağız. Maçı kazan. Başka türlü dediğim gibi bak geçen hafta golü yedik. Fol var vermedi, golü yedik. 1-0 mağlup başladık. Bu hafta penaltı var mı yok mu bakacağız ama maçın geneline bakacak olursak yani takdir haklarını her zaman rakipten yana kullanıyorlar. Başka da bir şey söylemiyorum. Siz soru sorarsanız aklıma gelir. Daha net cevaplar veririm inşallah.
Var mı hocam öyle?
Keşke öyle olsa. Ben her zaman bana soru sorarlar. Yabancı teknik direktör mü olsun, yerli oyuncu mu olsun, yabancı futbolcu mu olsun. Her zaman oynarken de, futbol oynarken de görüşüm her zaman yerliden yanaydı. Ama maalesef hakemlerden dolayı inşallah hiçbiri bizim maçlarda maç yönetmezler inşallah. Bütün bir iki hakemin dışında hepsi çok kötüler, çok kötü maç yönetir. Eyyamcılık yapıyorlar, rakip takımların haklarını yiyorlar. İnşallah bütün maçları yabancı hakemler yönetirler. Yani o seviyeye geldik yani.
Bir talebiniz olacak mı? Siz yönetime bunu dile getirecek misiniz?
Yani bizim öyle bir imkanımız varsa kesinlikle olur tabii ki de. Yani yazık ya. Yani insanların hakem maça çıkarken Allah yardımcınız olsun diyor. Allah'a inancı olan insan adil maç yönetir. Hakkaniyetli maç. Mübarek aydayız. Hiç kusura bakmasın yani. Hiçbir şeyine inanmıyoruz onun. Eyyamcılık yaptığını düşünüyoruz. Maçı katlettiğini düşünüyoruz. İnşallah hakkımız yediği için de bir şekilde çıkar.